Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımızda sizlere avokadonun nasıl yetiştirileceğini tarif edeceğim. Gördüğünüz gibi çekirdeği kürdanla ikiye ayırıp belirli bölgelerinden asılacak şekilde ayarlamalarımızı yaptık. Arka kısmı suya gelecek şekilde ıslayacağız. Birinci evremiz bu. Gelelim ikinci evremize. İkinci evremizde sizlere kök atmış avokadoyu göstereyim. Bakınız. Aynı sistemde koyuyoruz. Yine koyuyoruz yerine. Bu da son evreye gelmiş olan avokadomuz. Bakınız saçaklamış. İşte ortasından uzamaya başlamış. Tabi bu evre sonunda kesinlikle aşı yapılması gerekmektedir. Yoksa tesadüfi bir cins çıkabilir. Kökler işte patlamış. Hemen bunu da yanına koyalım. Suyunu eksik etmeyeceğiz bu arada.